Emirhan'la şöyle güzelinden bir S K S V S'si atacağız. Demek istediğim bir şey var mı?
Yenerim.
Şey yapacağız.
Şey yapacağız.
Cihazını göster. Adam on bir Pro Max almış ya.
Allah Allah.
Ben de on bir var. Adamda üç kamera. Oğlum bu niye yasak? Dur dur. <laughs> Oo oo.
Ananı s**eyim ben. Fırlattım değil mi?
Ben telefondan oynayayım, sen bilgisayardan oyna. Allah çarpsın gel. Geç geç bilgisayara.
Roller değişti hocam, gel.
Ananı gelme. Bekle bekle. Ananı döndüremiyorum ya.
Ağlama hadi oyna.
Oğlum pusma lan, pusma.
Susmuyorum ya hocam.
Oğlum böyle olmaz ne?
Sana pay vermeyeceğim ama.
Yeah, nigga, I got a real, real addiction for this cash. Yeah, nigga, I got a real.
Dostlar hepinize selamlar. Ben CarL. Arkadaşlar yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz Arkadaşlar hatırlarsanız bundan tam tamına bir yıl önce biz bir kişiyle V S atmıştık.
Hoş geldiniz.
Zaten hemen yanımızda, hemen sağ tarafımızda Emirhan Kurioğlu var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Artık dedik ki kardeşim böyle olmuyor ya. Attık bir tane daha, izlettik bir tane daha V S videosunu. Emirhan Kuri'yi V S'de çıldırttım. Efsane kışkırtma demişiz. sekiz yüz yedi bin izlenmiş. Ananı satayım ya, yok böyle bir şey. Ve ikinci videoyu attığımızda da Emirhan Kuri'ye S K S ile çıldırttım. Nereden baksanız aynı video ama farklı bir versiyonu. O da on bir ay önce yedi yüz yirmi iki bin izlenmiş. Hatırlarsanız Emirhan'ın cihazı çok kasıyordu. Cihazını göster. Adam on bir Pro Max almış ya.
Allah Allah.
Nerede oğlum? Telefon nerede? Bende on bir var. Adamda üç kamera. Oğlum bu niye yasak? Dur dur. <laughs> Artık cihaz bahanesi olmadan Emirhan'la şöyle güzelinden bir S K S V S'si atacağız. Demek istediğim bir şey var mı?
Yenerim.
Şey yapacağız.
Şey yapacağız.
Böyle on bir aydan sonra şöyle yan yana gelip güzel bir V S çevireceğimiz için sizden ricam şu videoyu hala like atmayan varsa like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şuradan da bildirimleri tümünü alırsanız attığımız her videodan haberdar olabilirsiniz. Ve aynı şekilde Emirhan'ın kanalına da Omegle videosu çektik. Oraya da gidip o Omegle videosunu mutlaka izleyin. O zaman hızlı bir şekilde siz güzel güzel like'larınızı atarken ben şuradan odaya bastım, tamam mı? Hatta ondan önce Emirhan isteği kabul et bakayım. Şimdi S K S takılı mı?
Takılı.
Senin sesini belki bir tık azalabilir ha.
S K S takılı.
Anladım anladım. S K S takılıysa yapmamız gereken tek şey şu oda yerine basıp odaya geldik, tamam mı?
Tamam abi.
Hocam Emirhan Kurioğlu nerede? Emirhan Kurioğlu. Sen meşguldesin.
Ananı s**.
Yok mu Emirhan'ı klan almamız lan? <laughs> Ananı avradını. Düşünsenize. Kuri is back. Lan karşıya geçsene oğlum ya.
Oğlum sen geçeceksin, ben mi geçeceğim?
Tamam hadi ben geçiyorum. Allah razı olsun. Şimdi uzun bir aradan sonra Emirhan'la gördün beni, gördün beni, gördün.
Ben burada da görürüm seni ama.
Bu arada evet arkadaşlar Emirhan e, kopya çekecek, kopya çekecek şerefsiz.
Kopya çekmeyeceğim.
Haydi oğlum.
Haydi oğlum.
Ananı sikeyim ya derim.
Bir dakika, <laughs> bir dakika, bir dakika. Yani bak eğim şöyle oldu bak. Tamam başla başla başla.
Harbi amına.
Ananı başla bakayım.
Tamam da şimdi ben
Gördüm gördüm.
neredesin ama? Ama son amına.
Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum.
Harbi mermi atsaydın ya.
Eee... <laughs> Güzel güzel. Biraz şöyle mikrofonu sana da yaklaştırdım. Arkadaşlar Emirhan'ın sesi az gelirse kusura bakmayın. Mikrofon bu kadar alıyor. Yapacak bir şey yok. Ben elimden geldiğince yaklaştırmaya çalışıyorum ama. Emo.
Ha, ama bak kopya çekesim geliyor.
Emo. Ha. Tamam çek oğlum, bir şey olmaz. Oo oo.
Vurdu ananı s**eyim mermi bitti ya.
Bu arada canım çok az lan.
Kaç?
Arkadaşlar bak bak yüzde otuz diyebilirim ya canım. Fena değil, fena değil. Çıkarttım şunu.
Reloading!
Hocam.
<laughs>
Ne? <laughs> Şerefsize bak.
Yandan bakarken.
Bekle, bekle. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Gel buraya gel. Tamam nerede? Tamam.
Tavayı siktir de.
Ananı s- ananı s**eyim. Vallahi attım.
Mermi bitmese görürdün ama bak.
Tabii efendim.
On mermi mi var? Gel sana şöyle bir kıyak geçiyorum.
Ver ver ver.
Gel. Al şunu. Al şunu. Tüm eklentileri var. Al yerden al. Tamam başla. Go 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 go. Hazır mısın? bir, iki, üç. Fight. Başlasın. Gel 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 gel. Zıpladım buraya.
Bu arada iPhone on bir var diye şey demiyorsun ama.
Kardeşim altmış F P S'sin.
Tamam da. Kaymadı bu or çocuk. Kay kay kay.
<laughs> Ya nereye gidiyorsun oğlum ya?
Oğlum kaymasın.
Ya Allah.
M iki yüz ama. Ay.
Oğlum nereye gitti lan tava?
Fırlattın değil mi?
Ananı s**tim çocuğu.
Fırlattın değil mi?
Ananı satayım. Oy!
Ananı sikim kafam kırıldı.
Oy! Lan!
<laughs> Ya.
Ananı satayım. Dur dur dur.
Ama merminin.
Oy! Sana bir şey diyeyim mi? Yemin ederim var ya kafanda patladı ya tava. Güzel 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 güzel. Haydi Emirhan. Haydi oğlum.
Tamam da ben oyunu bırakmıştım. Neredesin?
Bu arada evet uzun zamandır oynamıyor. Zaten o e, P U B G Mobile'i bırakmış YouTuber'lar serisinde de var. Ya hala.
Oğlum!
Arkandayım. Arkana bak. Ananı.
Babanın oy.
<laughs> İyi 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 iyi. Ben telefondan oynayayım, sen bilgisayardan oyna. Allah çarpsın gel. Şöyle alayım.
Sen iki parmak nasıl oynayacaksın?
Ya ben adam akıllı oynayamıyorum telefondan. Geç geç bilgisayara. Arkadaşlar Emirhan'la rolleri değiştiriyoruz, tamam mı? Ben mobilden oynuyorum. Emirhan da benim kendi bilgisayarımdan oynayacak. Hazır mısın? Başlıyoruz.
Ama mikrofon.
Nasıl atış? Ya bir şey olmaz oğlum, yaparsın ya.
O bu hassasiyetle ben silah nasıl alıyoruz?
Çok iyi işte oğlum. Ya oğlum saçmalama. Ee, bire bas.
Allah çarpsın.
Anasını oğlum ben bot gibi oynuyorum lan.
Clear!
Allah çarpsın bot gibi oynuyorum. Neredesin? Anasını.
Bu arada ben Allah çarpsın. Bir şey diyeceğim, ben
Oy! Sana bir şey diyeyim mi? Oynarsın oğlum, oynarsın. Vallahi oynarsın.
hassasiyeti çok şey biraz arttırsana.
Oğlum alırsın lan. Ha önüne adam çıkacak, vuracağım. Bu kadar basit.
Ben çok fazla bak mesela şöyle yaptığım zaman arka, arkasını dönüyor. Ben o kadar fazla hassasiyet işte fazla eline.
Oğlum neredesin lan? Benim base'te mi dolaşıyorsun?
Niye bakıyorsun hocam?
Oğlum ben senin mi? Ya Allah bela. Aa, gördüm, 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 gördüm.
Gelişe bak. Ha ha bot.
Ananı, ananı satayım.
No mercy!
Oğlum sana bir şey vallahi telefonla oynamayı bilmiyorum ama iyi, iyi, iyi.
Cover me!
En azından deneriz ya.
Bir şey diyeceğim, nasıl kaybı?
C'ye basıyorsun kanka. Kayma kapalı mı bende?
Ben bir şeye bastım ki Allah belamı versin.
Neredesin? C T R L'ye bas, C T R L'ye bas. Tamam.
Elimin ayarını s**.
Devam et.
Devor oynamaktan.
Ananı elim kalk.
Enemy down!
Allah çarpsın elim kalkmıyor ya.
Reloading!
Nasıl?
Anladın mı beni şimdi sen?
Bilgisayar, bilgisayar güzel değil mi ama? <laughs> Mobil deneyimim olsa güzel olacak da hiç yok ya. Kendimi şu an Emirhan Kuri gibi hissediyorum. Ama neredesin ama?
Ya.
<laughs> Neredesin lan? Sen şu sağ...
Niye bakayım?
Yo bakmadım. Sen sağdasın demek ki.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ananı. Ananı.
Rolleri değiştik hocam, gel.
Ananı gelme. Bekle bekle.
Kill!
Ananı ya oğlum döndüremiyorum ya.
Cover me!
Ananı avradını.
Bunu nasıl çıkıyor lan? Ha burada lan.
Bekle. Hocam CarL geliyor hocam. Ananı satayım. Oğlum korkuyorum. Haydi oğlum.
Enemy down!
Ananı avradını oğlum.
dokuz bir iyi bak.
Ya <laughs> bir dakika hocam, hocam bir dakika. Şimdi CarL geliyor. Ananı avradını.
Ananı s- Dur dur dur. Neredesin? Oğlum bu nasıl hassasiyet?
Ya Allah çarpsın dönmüyor.
Killing spree for the blue team!
Kendimi şu an bot gibi hissediyorum ya. Hoş geldiniz.
Biraz salayım istiyorsan.
Yok kardeşim devam et ya. Oğlum.
Cover me!
Aa headshot.
Kolumu s**eyim. Hı.
Dead!
Yok gibi.
Aa! Çok çok iyi. Ananı avradını Allah çarpsın bak telefon çok iyi tamam mı? on numara F P S'i de var ama gel gör ki vallahi hiç deneyimim yok ya. Ya kardeşim.
Ben kaymayı bilsem kayacağım sana da.
Oğlum sen neredesin lan?
Ortada.
Ha?
Ananı s**eyim. Hiç biliyordun değil mi?
Ben ben diğer tarafa bakıyordum.
No mercy!
As tıklayamadım, tıklayamadım.
Reloading!
Hocam ne oluyor hocam? Geliyorum, geliyorum.
Keşke en baştan yapsaydık bunu.
Sarıyor değil mi seni? Şerefsize bak.
Evet. Vurmak sarıyor bak. İlk başta s**tim beni.
Ana.
Cover me!
Oo, korktum. Aa, iki sayı mı aldım sabahtan beri?
<clears throat>
Ananı avradını.
Sabahtan beri bir sayı aldı. Onu da saldım bu arada. Acaba.
Enemy down!
Ya oğlum canın yok lan,
Taş.
Reloading!
canın hiç yok.
Bak dalga geçiyorum biliyor musun?
Geliyor, geliyor hocam. Tava geliyor. Gel lan yumruk fight'ına gel.
Ha yumruk. Ben tava sandım. Tava yapmaya çalışıyorum bir saat.
Hayır yumruk yumruk.
Hiç... Ama bu...
Aa. <laughs> Oğlum valla olması gereken bu ya.
Bekle bekle sen bekle.
Olması gereken bu. Ver silah, ver S K S'yi. Bu ne ya? Kardeşim bitti ya işte bu. Şimdi yeni mermimiz var, biraz daha rahatız. Nereden geliyor bu? Tamam.
Sen kimi pikliyorsun sen?
Nasıl gidiyor?
Benim kolum
Ananı
Cover me!
Ananı avradını kaç. Topuklama yok mu ya?
Aa! Önümdesin.
Expired!
Ay ananı avradını ya. Ya abi çok vurdum. Çok vurdum da yok, ölmüyor ki.
Vuramıyorsun çünkü. Ananı avradını.
Tamam işte o. Ananı.
Lan niye pik attım ben?
Lan neredesin oğlum? Lan. Ananı. Dur. Lan bırak.
Nasıl ölmüyorsun?
Aa! Ananı sikeyim.
Kill!
Canın yarım ya.
yirmi tane vurdum yumruk.
Sabahtan beri silah bırakmaya çalışıyorum var ya. Abi cidden mobil çok zor ya.
I need a weapon.
Ya.
Emülatör oynayan da mobil zor diyor. Mobil oynayan da emülatör zor diyor. Anlamadım ki kardeşim.
Mobil zor.
Neredesin?
Gör.
Geliyorum. Oğlum sen kendi base'indesin he.
Kendi biz mi?
Anam. Oğlum dönmüyor ki ne? Hayır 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 hayır. Hayır.
Ha.
Ay ay. Lan nasıl ölmedin?
Dalga geçerek vuruyorum oğlum.
Oğlum Allah çarpsın bir canım var lan.
Hmm. Evet.
Allah Allah.
The blue team leads with thirty seconds left.
Hocam adam ölmüyor. Ölmüyor. Vallahi ölmüyor. Neredesin?
Tava, tava almayı öğrendim oğlum.
Saklanma kardeşim, gel. Hadi gel yumruk. Vallahi yumruk. Allah çarpsın bak gel.
Tamam.
Ama sen tava çekme he.
Elimde ne var? Sen de tava çek. Tava.
Ortaya ortaya gel. Ortaya ortaya ortaya.
Tavan yok mu? on saniye.
Neredesin?
Oğlum arkanda.
Ah, ah.
Tavaya attım pardon. Neyse devam. <laughs> Oğlum döndüremiyorum ekranı. Ölsene. Ananı.
Oğlum dönmüyor. Allah çarpsın. Ananı vallahi yedim
Target
Son anda vurdum.
ya.
Son anda vurdum.
Ananı satayım. Mobil çok zor ya. Hiç deneyimim yok. Nasıl? Emülatör çok iyi değil mi? Mobile göre.
Bak ama biraz daha eğim bir şey olsa eğim diyorum işte.
Evet, daha iyi olur. Vallahi suç benim değil ya. Tamam iyi hoş. Kaç kilo almışım? on yedi leş almışım.
<laughs> Ben ne bekliyorum?
<laughs> on yedi leş, ben de üç leş almışım. Allah bereket versin. Bu sefer yenen taraf sen oldun kardeşim. Helal. Helal. Vallahi helal olsun.
Eyvallah eyvallah.
Cihaz on numara dediğim gibi. Bebek gibi bir cihaz var ama oyuncu kötü abi. Yapacak bir şey yok ya. Şimdi M dört V S'sine geçeceğiz. Ben gene mobiller oynayacağım. Emirhan bu sefer benim bilgisayarda oynayacak. Aynı şekilde aynı sistemde devam edeceğiz. O zaman hızlı bir şekilde odamızı kurup gelelim. Şimdi dostlar M dört V S'mize başladık. Eğer yenersem bir bir olacak. Yenilirsem sıçtık zaten. Başka bir açıklaması yok.
Ki öyle olacak.
bir bir olacak aynen.
Ama hocam kopya çekiyorsun.
Ya ne alaka oğlum, oyna ya. O anan avradını.
The blue team scored for the first time.
Oğlum yok yok baba dönmüyor. Oğlum yelek kask mı alıyorum bir de?
Almadım. Allah çarpsın.
Şerif lan oğlum kafandaki ne?
Al. Sana sayı vermeyeceğim oğlum.
Reloading!
Ananı avradını yok abi ya.
Refleks coming.
Cover me!
<laughs> Ya oğlum.
Alayım ben.
Al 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 onu al.
Ben nerede?
<laughs> Ya.
Görmüyorum ki.
Oğlum dur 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 orası değil lan. Abi sana bir şey diyeyim mi? Vallahi çok kötüyüm ya. Oğlum pusma lan pusma.
Pusmuyorum ya hocam.
Ananı avradını ya. Çocuk emülatörü geçince bir böyle prolaşmaya başladı.
<laughs>
Hocam ses kasmıyorum ben bu arada.
Ben sanki
An ananı avradını. Ananı
sen ne arıyorsun lan?
Al. Oğlum oğlum mermisi bitmedi mi? Ay ananı avradını dört sıfır. dört sıfır hocam.
Hmm. Çok garip gülüyorum ben ama. Hadi lan.
Mermi.
Oğlum neredesin?
Ananı avradını sıkmadı.
Killing spree for the blue team!
Vallahi sıkmadı.
Ben, ben pusmadım bu arada.
Ya yo yo sıkıntı yok, pusmadın da sıkmadı oğlum ya. Ne kadar kötüyüm mobilde. Ananın a-
Bundan mermi yok.
Dead! Cover me!
Abi e, sana bir şey mi? Sıkarken eğim böyle yukarıya doğru kayıyor. Oo.
<laughs> Oynamıyor.
Vallahi bak dellendim he.
Hmm.
Oğlum böyle olmaz he. Bekle.
Arkandayım oğlum.
Oğlum hani lan? Ananı gördüm.
Dalga geçiyorum.
Ananı ya oğlum bırakam ha.
Clear! Reloading!
Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Oğlum yok vallahi oynayamıyorum ki. Allah Allah. Ben seni telefonda göreceğim ya. Lan nereye kaçıyorsun?
Lan.
Niye arkaya gidiyorsun? Abi çocuk kendi base'ini...
Ha, senin tarafına geliyorum diyorum.
Ya kardeşim bırak ya. ya.
Pardon pardon.
I'm sorry mi?
Bak şöyle. Dur dur. Sana pay vermeyeceğim ama Allah çarpsın vermem.
Expired!
on sıfırdan sonra yer değiştiriyorsan mı?
Ha?
<laughs> Ondan sonra.
<laughs> Tamam. Ben de pusarım ama sorun yok.
Tamam okey okey. Ay ananı avradını.
Cover me!
Oy oldum. Tamam sonunda en azından şeref kilini aldık.
Aldım.
Vallahi şeref kilini aldım ya.
Biraz saldım yani. Lan ananı. Oğlum kellene vuruyorum ölmüyorsun.
Kill!
Ananı avradını.
Reloading!
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Daha altı dakikamız daha var. Ben niye sıkıyorum? Aa kayma mı varmış?
Clear!
Aa tamam. Sıkıntı yok.
Geç geç geç.
Şimdi bak, bak Allah çarpsın böyle ağlayacak.
Şimdi yardım yedim.
Diyecek Yasin öyle vurma. Ne olursun öyle vurma. Şimdi hazır mısın?
Kay gel gözükmüyor.
Gel. Gel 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 gel. Let's go. Başla. Ya tabii geçmiş benim bilgisayar. Öyle artist artist oynuyor. Neredesin lan?
Ama <laughs> ya orası veriyorduk o çekiyor.
Tamam. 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 Baba. Ha, gördüm gördüm gördüm. Emirhan Kuri'yi ağlatmaca. Ananı satayım, ananı satayım. Bak sen daha güzel vuruyorsun bu arada mobille.
Expired!
Oğlum ben mobili hiç oynayamıyorum ya.
Ananı. Canı gitmedi oğlum. Lan. Ay canı bir.
Tamam bekle. Farkı kapatacağım ya. Ben bu farkı vallahi kapatacağım.
Ya sen kapatırsın.
<laughs> Aynen izle şimdi izle.
Ananı yanlış. Ananı sat.
Oğlum mobilden oynayınca böyle bir... Ne aldın lan?
Neyse ölmem lazımdı. Yanlış silah.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Tamam aldım aldım aldım. Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Killing spree for the blue team!
Hadi bir yedi kill daha almam lazım. yedi kill daha alırsam. Okey.
Ananı ya. O gene
Target down!
Tamam çok iyi. Ver.
Sayı salmazsan hiç alamayacağım da.
Reloading!
Aynen aynen.
Evet.
Cover me!
Yapma.
Nereden geliyor?
İyi sene kelle gözüktü ya.
Oy oy ay.
Kill!
Seni base'ten çıkarmayacağım bu arada.
Enemy down!
Hazır mısın?
Canını kaç.
Ben ben seni base'ten çıkartırsam adam değilim, tamam mı?
Ben seni orada bekliyorum.
<laughs> Yo arkadaşlar vallahi gün intikam günü.
Expired!
Şu kaçabilsem aslında. Kaçtım lan, hani çıkamazdım.
Bekle. Bekle. Kaçamayacaksın, kaçamayacaksın, kaçamayacaksın.
Uh.
Ay canım yok, canım yok, canım hiç yok. Ay! Ay iyiydi, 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 iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi. İşte bu. Son iki sayı. iki sayı daha alırsam bitti, yeniyorum. Gel.
Kill!
Tamam.
Ama ben niye vuramadım?
Çok iyi.
Cover me!
Kıdım.
Ya be oğlum ben diyorum ya sana vurulmuyor diye, inanmıyorsun.
Tamam da. Hani ben bu anasını atı ayağıma vurdu.
The blue team is in the lead.
Oy, vallahi ayağına geldi bu arada. M yirmi dört bazen ayağa tek atıyor, bazen hiç atmıyor abi.
Uh. Canım sıçradı.
Target down!
<laughs> İyiydi, iyiydi, iyiydi. Tamam şu an öndeyim he. bir sıfır öndeyim.
Nasıl öndesin hocam?
Hatta hayır sıfır sıfır şu an. E, eğer kill alırsan bir sıfır öndesin.
Amına kodumun.
Expired!
Kay kay.
<laughs> Tamam güzel.
Kay ne ya?
Şu an bir sıfır. Emran zaten ağlıyor fark ettiyseniz.
Kaç çıkarım oradan bir.
<laughs> Kardeşim çık ya. Bak izle.
Ses kasar.
Ananı avradını.
Oğlum ya.
Güzel, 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 güzel. iki sıfır bu arada yeniyorum. Mobille verdik de en azından emülatörde alırız ya.
Reloading!
Ben seni
Canı kaç, canı kaç. Allah aşkına.
çok az. Allah çarpsın çok az. Kaç kaç kaç. Oyunu bitirme.
<laughs> Ananı s**eyim. <laughs> Çok iyi, çok iyi.
Cover me!
Bari bir M yirmi dörtte tek atayım da. Ananı.
<laughs> İyi, iyi, iyi. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Tamam.
Bir şey diyeceğim. Ananı avradını topuk.
Gel, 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 gel. Ananı satayım. Hayır, hayır, yumruk canım yok, canım yok. Gel lan, gel. Gel.
Lan siktir et ya.
Aa.
Topuk topuk.
Lan vursan ölüyordum bu arada.
Önümü görmüyorum ki. Kaç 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 kaç. Ama piçlik mi yaptın?
<laughs> Abi çok iyi ya. Güzel. Ananı satayım. Hayır, hayır, hayır.
Ama sen sincap var.
Ananı satayım. Ananı satayım ya.
Öldürdüm.
İyiydi, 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 iyiydi. Şimdi hocam bomba tutar mısın? Bomba. Bomba seviyor musun? Bomba sever misin çocuk adam? Ananı satayım. Hayır. Ananı satayım.
Ölsene be. Nasıl öldüm?
<laughs> Ananı avradını. Evet, son elli beş saniye. Sıkıntı yok, hallediyorum.
Ananı neredesin lan?
Nice shot!
Lan hiç mi vuramadım?
Hiç vuramadın.
Kan çıktı. Benden mi çıktı?
Cover me!
Ananı <laughs> Ya nasıl yerdin oğlum? Kardeşim kopya çekmese bu arada duyamazdın da işte.
Blue team leads with thirty seconds.
Şimdi Emirhan köri sosu nerede? Köri sosu.
Dur lan takıldım ama.
Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Kaç canı var, kaç canı var? Ananı satayım, hiç yok.
Bir, bir bile değil.
Göstermen lazım. dört saniye, üç, iki.
Çıktım ama
Ah be. Tamam, olsun olsun. En azından bir bir bitti diyebilirim ya. M dörtte ben aldım. S K S'de o aldı. Yani arkadaşlar şimdi mobilden de oynanmıyor.
Ulan sen de s**tir git amına koyayım.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diyeceğim bir şey var mı?
vallahi iyiydi ama neyse.
İyi ama yani berabere kaldı. <laughs> Dostluk kazandı diyebiliriz. Şimdiden videodan çıkmadan önce videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Emirhan'ın kanalında Omega videosu çektik. Şurada açıklama kısmında bulunan Emirhan'ın kanalına gidip o videoyu da izlemek kadar basit. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.